Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle şişe kapakları ve de iki nokta yirmi milim bir tığ kullanarak harika bir örgü yapacağız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Öncelikle şöyle kapağımı tam orta merkezinden deliyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle yeşil ipimi aldım. Kapağın arkasını şöyle çeviriyorum. Bu şekilde topluyorum. Şöyle tığımın üzerine alıyorum bakın. iki tığımın üzerine aldım. üç tığımın üzerine aldım. dört kez tek seferde hepsini bir tığımdan çıkardım. Aslında bir nevi şöyle fıstık yapmış oldum. Devam ediyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Hepsini tığımdan çıkartıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle bakın. Bir zincirim var. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde etrafını dolanıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben bunun etrafını tamamıyla doldurdum. Şöyle bakın, harika bir oluşum elde etmiş oldum. Şöyle beyaz ipimi aldım. Şuralardan boşluklar bırakmıştım. Aralara zincir çekmiştim. Şimdi oraları doldurma zamanı. İki zincir çekiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kez battıktan sonra şöyle tek seferde çıkarıyorum. üç zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum şöyle. Tekrar üç zincirle aşağıya inip kapatıyorum arkadaşlar. Yan tarafa geçtim. iki zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kez. Burada şimdi üç zincirim var. Dip kısmına battım, kaydırdım. Tekrar üç zincir çektim, aşağıya indim. Bunu buraya kapattım. Yine ne yapıyoruz? Yandaki boşluğa sık iğne ile geçiyoruz. Devam ediyorum. bir, iki, şöyle bakabilirsiniz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kez bu işlemi yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tepesine batıp kaydırıyorum. üç zincirle tekrar aşağıya iniyorum. Bu şekilde bütün etrafını dolanıp geleyim arkadaşlar. Bakın ben etrafını dolandım. Şöyle geldim. üç zincir çekiyorum tekrar. Şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip tekrar geri geliyorum. Şöyle Şimdi şuraya da bir şey yapacağım. Şöyle dört zincir, pardon beş zincir çektim. Bunu bu halkaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Halkanın içerisine giriyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Halkanın içerisine girdim. Sık iğne ile bağladım. altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tekrar. Bunu bu şekilde kapattıktan sonra şu uzunca çekiyorum arkadaşlar. Tam ortadan tığımı takıyorum. Deliğimin olduğu yerden şöyle önce bir tanesini, daha sonra şöyle bunu buraya iyice çekeceğim. Evet, çiçeğim hazır arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir anahtarlık oldu. Dileyen başka yerlerde de tabii ki kullanabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.